Herkese merhabalar canım arkadaşlarım. Ben Tuğba Sun, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, şimdi bu videoda ne konuşacağız? Venüs Retrosu'nu konuşacağız ve böyle kısacık bir video olacak. Adeta hayat kurtaran bilgiler vereceğim. Tabii ki global olarak da konuşacağız. Global olanın yanında ülke genelimizi konuşacağız sevgili dostlar. Acaba bu Venüs Retrosu hem de bir tutulma mevsiminin içine girdiğimiz bu süreçte daha sonrasında Merkür de eklenecek. Bize neler işaret ediyor? Lütfen dikkatlice dinleyin diyorum. Kanalıma abone değilseniz kanalımıza abone olup bildirimler tuşunu açın. Evet, biz her akşam canlı yayınlar yapıyoruz ve canlı yayınlarda çok detaylı bilgiler konuşuyoruz. Yaklaşık bir saati buluyor her akşam açtığımız canlı yayınlar. Orada daha detaylı gelin siz de bizim aramıza katılın. Sormak istedikleriniz varsa bana iletin, canlı canlı cevabınızı alın diyorum sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi dönelim Venüs Retrosu'na. Bugün sadece Venüs Retrosu'nu konuşuyoruz. Bakın 1 Mart günü artık 10 derece 48 dakikada stationary dediğimiz S pozisyona giriş yapmış olacak. Hani retro hareketinden önceki hazırlandığı duraktaki pozisyonunda olacak Venüs. Ve 14 Nisan 2025 tarihine kadar devam edecek seyrine. 24 derece Balık burcunda Satürn'le bir kavuşum enerjisi yaparak Balık burcundan artık seyrine devam edecek sevgili dostlar. Burada sonlandırmasını göreceğiz. 14 Nisan günü artık durağında olacak. Ve biz Mart ayında yaşayacağımız ay ve güneş tutulmalarında Venüs'ün retro seyri olacak. İlk ay tutulmasında Merkür S pozisyonda olacak. Bir de gök kubbenin hani Mars kelimesi bitti. Müjde müjde müjdeler böyle uçuşuyor ya ortada. Ama ben sizlere her seferinde olumlu ve olumsuz taraflarını da biliyorsunuz anlatıyorum. Çok sevimli çalışmayacak ve Merkür S, Venüs gerilemesinde bir de Mars çarpı 3 enerjisiyle tutulmalar var önümüzde sevgili dostlar. O zaman ben diyorum ki şimdiden hadi bakalım hepimize kolaylıklar diliyorum. Tam durağanlaşma haritasında bakıyoruz. Hep her seferinde ne diyorum? Bir gezegenin burç değiştirme anının an kalitesi, ufukta yükselen gezegen bize neler anlatıyor? Benim için çok önemli. Farklı farklı harita tiplerini kullanıyorum. Göreceğiz ki sevgili dostlar bir derece Terazi burcu yüceliyor olacak. Yine şöyle bir bakarsak ülkemizin topraklarını bize işaret ediyor sevgili dostlar. Ve birden fazla göstergeyi de buraya koyduğumda özellikle Koç noktasındaki bir, beni takip edenler yakından bilecektir. Gerileme seyrinde olan bir Griebi'nin olması, Venüs'ün tam duranlaştığı anda Apollon'un, Eos'un, retro bir Arakne'nin eşlik ediyor olmasının meali sevgili dostlar. Evet, dünya geneline de alabiliriz ama bizim ülkemizde fazlasıyla caddelere, sokaklara ses getirecek krizli durumlara, şafak vakti operasyonlarına fazlasıyla işaret ediyor. Ticari işletmelerde ağır iflasları artık duyacağımız bir zamanda da olabiliriz. Özellikle Arakne bize dokumacılık, tekstil, zaten Venüs'te de böyle bir bağlantı kuruyor olması, karşısında bir Ikarus. Hizmet aldığımız alanlarda kapanmalar olabilir, ses getirecek olaylar olabilir ama tekstil firmalarını da demek ki fazlasıyla konuşacağımız bir süreç var artık önümüzde. 28 Şubat 2025 tarihiyle diyebiliriz sevgili dostlar. Fakat Arakne varsa işin içinde çok net size şunu söylemek isterim. Evet, dünya genelini konuşuyoruz, fabrika diyoruz, tekstil firması diyoruz. Sevgili dostlar, hilledir, tuzaklardır. Venüs nedir? Aynı zamanda ilişkilerdir. Venüs aynı zamanda finansal göstergelerdir. Demek ki finansal göstergelerde hayli sıkıntılar, hilleli ve tuzaklarla dolu günleri de işaret eder. Tuzağa düşürülmedir. Hayatımızda buraya aşktan finansa, aşkımızın kör aşık olduğumuz konularda fazlasıyla karmaşık bir hal alacak diyor bize Türk halkı olarak okursak. O zaman şunu da söylerim. Marketten pazar etiketlerine, reyonlara, eve gelen faturalara, vergilere, her şeye çok fazlasıyla fiyatın cebi ilgilendiren durumlarında yansıyacağını işaret ediyor sevgili dostlar. Ve aynı zamanda Arakne, Apollo, Eos olması da fazlasıyla siyasi arenalarda acayip meydan okumalara tanıklık edebiliriz sevgili dostlar. Geçmiş dönemlerde unutmayın, balıkta olacak bu yeni ayda ülkemizin güney ay düğümüne Uranüs'üne Jüpiter'den dikleşmeli geliyor. Ülkemizin güney ay düğümünün üzerinde gerçekleşen Uranüs'e de dokunan bir yeni ay. Tutulma mevsimine merhaba diyoruz. Demek ki bugün oldu bitti. Bu yaptığımız öngörüler 14 gün kaldı. İşte Mars, Venüs Nisan'da çıktı bitti olarak düşünmeyin sevgili dostlar. Uzunca süreye yayılacak öngörüleri aslında ben sizlerle vakti gelmeden hep paylaşıyorum. <clears throat> Bu dönemde akıllı olmak lazım. Bu dönemde ılımlı olmak lazım. Bu dönemde Venüs Koçsa, hırsa, cahilce hareketler içinde bulunmamak lazım sevgili dostlar. Çünkü hayli krizli olduğunu geçmişten bugüne ülkemizde dahil üstü örtülmüş birçok soruşturmanın iş adamlarından, önemli isimlerden, politika camiasından hayli karmaşık hale gelebileceğini geçmişte değil mi çok şafak vakti operasyonları, ayakkabı kutuları görüldü. Aynı buna benzer gündemlerle karşılaşılabileceğimiz bir 2025, 2026, 2027 bakın uzunca yıllara yayılacak bir enerjiden bahsediyoruz. Dünün 18 Eylül 2024 tutulması da sevgili arkadaşlar Mars sınır aşımında ve Yengeç'te, yani Türk halkını anlatan yerde ve o tutulma 7-7,5 yıl etkin bir tutulmaydı sevgili dostlar.
Demek ki çok fazlasıyla ya şimdi ne olduğunu anlayamadığımız karmaşık olayların içinde kalabiliriz sevgili, sevgili dostlar. Ekonomiye çok dikkat çekmek istiyorum bu videoda. Ekonomik yatırımlarınızı da çok çok sahip çıkmanızı naçizane tavsiye ediyorum. Ben bunu size bugün tavsiye etmiyorum sevgili dostlar. Şimdi arşivimden çıkanları bol bol Instagram sayfamda sizlerle paylaşıyorum. En son bir video olarak da paylaştık 26 Haziran 2024'te. Büyük ekonomik buhran. Çöküş yılları 2025, 2026, 2027 yıllarına dair video yaptık. Borsa İstanbul'a çok dikkat çektik. Borsanın menkul kıymetlerin etkilenmemesini böylesi bir ortamda düşünemeyiz. Ki Venüs Yay Satürn karesiyle 2025, 2024 Ekim, 2025 Ekim ayına kadar geçerli haritayı da her zaman yine hatırlatıyorum. Yani bunların meali finansal manipülasyonlar, krizler, görmediğimiz kadar büyük krizlerden bahsediyorum aslında. Kaoslu ortamlardan bahsediyorum sevgili dostlar. Cebi ilgilendirecek olaylar, öfkenin, finansal öfkenin belki sokaklara yansımasını görebiliriz bundan sonra ki artık hani böyle ülkemizin yöneticisinin, kadrosunun kalelerinde bile bazı bölgelerde değil mi görüyoruz sevgili dostlar. Erzurum'da yanlış hatırlamıyorsam en çok oy oranlarının olduğu yerde bile artık halk et kuyruklarında beklerken büyük tepkiler veriyor. Görüyorsunuzdur haberlerde. Ben sokak röportajlarını özellikle fazlasıyla dinliyorum. Çünkü dünya astrolojisi yapıyorum, ülke astrolojisi yapıyorum. Astrolojik sembollerin nasıl çalıştığını, çünkü ekonomiyi bugün konuşmuyoruz. 2021, 2022, 2023 Lale Devri bitti dedik. Bak Venüs konularını konuşuyoruz. Şimdi demeyin Venüs'ü konuşuyordun, ekonomiye girdin. Venüs aynı zamanda ekonomidir. Satürn ekonomik daralmaya girdiğimizi gösteriyor. Bakın Venüs retro burada başlayacak. Balıkta seyrine devam eden Satürn'le kavuşum enerjisiyle çıkacak sevgili dostlar. Kısacası meali işte böyle çok daha fazlasıyla et, balık kurum önlerinde bekleyen insanların artık tepkilerinin, seslerinin yükselmesi. Üzgünüm. Bize bunları işaret ediyor. İşsizlik, ekonomik daralma. Yazın bir video yapmıştık. Kemer sıkma politikaları, halkın bir kundağa alınıp sıkılıp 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 oynatacak yeri kalmaması, kemiklerinin çıtırdamasıdır sevgili dostlar. Unutmayın bu yıl girdiğimiz haritada da halk mutsuz, emekli mutsuz, ticaret yapan mutsuz dedik. Bugün konuşmadık ama şimdi Venüs Retrosu'nda bunları iyice hissedebileceğimiz için bir kez daha hatırlatma yapıyorum geçmişte neler anlattığımı sizlere. Yani hatırlarsanız öylesi bir dönemin içine yuvarlanıyoruz ki ekonomi hiç sevimli bir dönem olmayacak. Borsa için hiç sevimli bir dönem olmayacak. Venüs yayda girdik. O zaman Venüs yay ne? Ekonomi ise yabancı paradır sevgili dostlar. Satürn. İşte bir dönem bunların satılmaması değil mi? Bu dolarlara bozduramama gibi durumları da duyduk geçen aylarda. Evet, bunlarla ilgili kısıtlamalar gelebilir, yeni yaptırımlar, yeni vergiler, yeni düzenlemeler gelebilir. Okey, ama Venüs yay yabancı para karşısında halkın zorlanmasıdır. Elindeki dolarınla, dövizinle sıkıntı yaşaması gündemleri olabilir arkadaşlar. Ekonomik krizlerle karşılaşmamız, Bir kez daha hatırlatayım, bu Venüs Retrosu'nda ve böylesi tutulmalarda an meselesidir sevgili dostlar. Bol retrolu bir tutulma, Mars sınır aşımı derken geçmiş günleri, gerçekte geçmişte paylaştıklarımızı unutmayalım. Geçmişteki patlak veren olayların artık buna benzer gündemlerini göreceğimizi, soruşturmaları da tekrar hatırlatırım. Her türlü büyük camiadan, şirketten her türlü siyasi arenalara kadar. Hatırlar mısınız, şunu yazmıştım. Havanın ısınması, yani Mart ayı itibariyle bana şöyle bir gök kubbede işaret fişeği yanıyor. Sıra herkese ve her şeye geliyor dedirtiyor sevgili dostlar. Birazcık sert esen değişim rüzgarlarını da tabii ki düşünebiliriz. Bireysel olarak ilişkilerimizde kimseyi kandırmayalım. Hızla yeni bir ilişki başlatmamalıyız derim ben böylesi günler adına. Çünkü hırs var. Bakın daha sonra Venüs Satürn'le bir kavuşum enerjisi yaparak da çıkacak olması ilişkilerimizde biraz sıkıntılar oluşturabilir. Hızla, hırsla verdiğimiz kararlardan vazgeçmek isteyebiliriz. Yeni aşklar, yeni beraberlikler açısından üzgünüm, çok uygun bir dönem değil. Sevgili kadın arkadaşlarım, keyfi estetik dokunuşlar, botoks, bakın baş kafa bölgesi. Hani buraya dişi bile alabilirsiniz. Burun estetiği, işte kulakları düzeltme estetiği, yüze gidip böyle örümcek ağlarını gerdirme estetik zamanı değil ki arakne böyle Arap saçı, örümcek ağı gibidir. O ağlar canınızı sonra yakabilir. Nacizane benden söylemesi. Acelecilik yapmıyoruz, bencillik yapmayalım. Sonra ayağımıza dolandığını fark edebiliriz. Tekrar hatırlatayım, bireysel olarak çok detaylı girdim. Finansal konularda riskli yatırımlara da girilmemelidir. Elimizdekilere maddi manevi hırsa kapılmadan, hıza kapılmadan sahip çıkma zamanıdır. Parasal konularda çok net söylüyorum sevgili arkadaşlar ve artık açık açık söylüyorum. Tedbirli olmak şarttır ve bu dönem içinde mutlaka akıllı ve ılımlı olmamız gerekir. Her türlü arenamızda güzelliklere umuyorum. Eos, Venüs. Güzelliklere inşallah tanık olalım. Şafak vaktidir. Akşam hava karardıktan sonra şafak vakti ta ertesi güne, böyle havanın aydınlanma vaktine kadar alınacak krizi haberleri de işaret edebilir sevgili dostlar. Biraz şafak vakti operasyonlarını bize anlatabilir. Estetik konular, yanlış yönlendirmelerde tabii ki hayatımızda biraz tat kaçırabilir sevgili dostlar. Öfkenin içimize yansıması, retro var. Biz de bunu dışarı, ilişkilerimize yanlış yansıtabiliriz. Evet, dedim ya, hayat kurtaran bir video olacak. Özellikle ekonomik konularda. Lütfen dikkatli olun. Son bir kez daha söylüyorum. İlişkilerde de lütfen dikkatli olun ve tutulmadan önceki bir Venüs retrosu, durağan zamanı, bir yeni ay geliyor ve bu bir ay tutulması. Tekrar hatırlatayım, bilerek, isteyerek kimsenin canını yakmayın sevgili dostlar. Gök kubbe adeta bumerang gibi attığınız, hiç ummadığınız bir yerde, hayatınızın hiç beklemediğiniz bir arenasında size dönüp canınızı yakabilir. Evet, benden bugünlük bu kadar. Daha detaylı Neler oluyor? Burçlar nasıl etkilenecek diye merak ediyorsanız bunu canlı yayında sizlerle birlikte masaya yatırıp konuşacağız. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın ve ayrıca sosyal platformlarınızda, WhatsApp gruplarınızda paylaş butonuna basıp paylaşırsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalımızın sizlerin desteğine ihtiyacı olduğunu tekrar hatırlatmak istiyorum. Her bir yorumunuz benim için çok çok kıymetli. Kendinize iyi bakın. Venüs Koç Retrosu hızdan, hırstan, bencillikten ve cahilce hareket etmekten uzak duralım her birimiz sevgili arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Haydi gelin bu akşam canlı yayında da tekrar görüşelim.